Saçım kabardı ya. Günaydın. Bugün bir tık geç yine. Uf, saatler yine şey yapmaya başladım. Saçlarım kabardı, gıcık oldum. Mantarlı omlet yaptım sonunda. Yalnız geç kalan kişinin kahvaltısına bak. Geç kalmıyorum şu anda. Acele etmezsem geç kalacağım demek bu. Saçım berbat ya. Maşalarımı yanımda getirdim. <laughs> Hemen müdahale edeceğim. Maymun çiçeği Ankara'da görülmüş diye haber girdik. Ama yalanmış. Yemek yiyeceğiz. Şimdi buraya gazete sereceğim. Nim nom. Acıktım ya. Şimdi arkadaşlar sizlere ofis turu yapacağım, tamam mı? Ama tek başımayım. Kapıdan giriyoruz. Attık adımımızı. Böyle. Burası sekreter odası. Sonra böyle bir koridor. Buradan Azim Bey'in odasına çıkıyoruz. Tabii ki şimdi çıkmıyoruz. Burası kızının odası, Nergis Hanım'ın. Burası stüdyo. Buradan böyle dönerken de bir koridor daha var. Şimdi stüdyoya girelim. Yalnız benim kendi şeymiş gibi tanıtmam. <laughs> Burası böyle. Bu arada ben dizayna, dekora bayıldım. Çok güzel, tam benlik. Burada reji öğrenmek istiyorum. Çok güzel bence. Burası lavabo. Burası mutfak. <laughs> Yakalandılar.
Bir dakika şunu tut.
<laughs> Burası mutfağımız.
Merhaba.
Burası çalışma alanımız.
Şaka yapıyorsun.
Sizlere minik bir tur yaptım. Canım filtre kahve çekti. Türk kahvesi var da. İçmem ki bunu. Neyse içmeyeceğim. Çay demleyeyim. Amcalar okey oynuyorlar. Beni de alın. Bir yerlerden ses geliyor. Hapishane gibi burası, ne korkunç kız. Röportaja çıkacağım.
Genel fotoğraf. Genel fotoğraf Koç, Ali Koç'un Genel fotoğraf. Şimdi genel bütün Parası var mesela. Kredi çekiyor falan diye. 1800.
Merhabalar. Merhabalar efendim. Bugün ne sorsak? Of, bu Ali Çamlı ile Berna'nın olayları da var da. Ferdinand var.
Keşfete düşmüş, dedim ki bu baş, yok pardon, dün bu baş.
Üçüncü röportajım. Kameraman Merve Erol. Heyecanlı. Burası emekli dayı kokuyor. Fark ediyor musun?
Çünkü emekli dayılar
Hem de nasıl ya?
okey atıyorlar.
<laughs> Uf, evet harbi. Uzun yaşamın sırrını soracağım. Ay çok güzel görünüyor.
Alıcıyı açmazsak böyle olur.
Al işte.
Ben diyorum lan ses niye bana gelmiyor? Değiştirelim.
İyi değil mi?
Hı hı. Başla.
İyi günler Kayseri Deniz Postası TV izleyicileri. Bugün Kayseri vatandaşlarına uzun yaşamın sırrını sorduk. Bakalım ne cevap verdiler.
Tamam.
Oldu mu? Buradakiler uzun yaşamın sırrını açıklamıyorlar. <laughs> Terslediler bizi hep. Bu güzel kızlar terslenir mi ya? Çok sıcak. <laughs>
İki kişiden röportaj aldık.
Çok şükür. <laughs> Sırada 3-4 kişi daha alırsak yeter. Yeter. Bitti röportajımız arkadaşlar. Soru üretemiyorum biraz ama olsun. Daha iyiyim. İlk çıktığıma göre çok daha iyiyim bu arada. Sen ilk benimle çıksaydın görürdün. <laughs> Spotu bile söyleyemedim bir türlü. Şimdi dönüş vakti. Eve gidiş vakti. Yoruldum be. Bir daha saçıma bir şey yapmayacağım. Çok kötü oldu bugün. Eve doğru yol alıyorum. Bugün nöbetçi benim demiş miydim? Mahalle time yapacağız arkadaşlar. Ay karnım ağrıyor. Dışarı çıkacağım. Haber gireceğim hemen, bir Batı Nil virüsü gelmiş. Öyle. Saat 10. 5 haberimiz var. Hadi girelim. Eğlenelim birazcık, müzik dinleyelim ya. Hadi hadi hadi. 2 saatte nasıl 5 haber giriyorum? Oynat bakalım. Bir challenge arkadaşlar. 2 saatte 2 saatte 5 haber. Hadi bakalım. Birazdan müzik açıp eğlenmeye başlayacağım. Ben eğlenerek iş yaparım. Sevmiyorum stresli iş yapmayı. Stres olunca daha kötü oluyor benim için. Söyle bana yine neredesin? Bu gece bir tapayım. Duymak istiyorum sesini. İniş İHA'da DEHA'da vardır da haber. Rahatça gireriz. Bu resimlerin ismini değiştirmek beni çok zorluyor.
Kaz ya. Bu nöbetçilik hoş değil bence. İnsanı geriyor. Stresliyim, stresliyim. Ay, haber yok sanırım, nane yedik arkadaşlar. Karısını otomobil içerisinde öldüren şahıs yakalanmış. Okey, bunu geçelim. Evet. Şu anda 5'te 3 yapacağız. Güzel, güzel bir skor. 5'te 3 demek 2 ay yok kız. 6'da 2 yaptık pardon. <gasps> Yok, 6'da 3 yaptık, 3 haberimiz kaldı. Allah kahretmesin. Neyse azıcık şarkı açayım ben. Benim eğlenmem lazım. Camı da şöyle azıcık kapatalım. Söyle bana yine neredesin? Bu sıralar buna sardım. Lotus X. Neredesin şarkısı.
Her gün ağır basıyorum dibe.
Çıkıp gittin hayatımdan.
İstiyordun aslında bunu, şaşırmam.
Yalnız kalmam beni silsen.
Kalmam beni silsen, geriye dönsen de siler beni.
Söyle bana yine neredesin? Bu gece senin elindesin. Geçmiş olsun. <laughs> 3 özel haber gireceğim büyük ihtimalle. Aa, bir de gece de girmem gerekiyor. Allah kahretmesin. Hemen bir tarif falan bulmalıyım. Tarif yazayım. Durun. Ne yazacağım biliyor musunuz? Yağlama tarifi. Acım çekti. Arkadaşlar 5 haber girdim. Ay. Şimdi bakıyorum. 12'ye kadar zamanım var. Bir haber daha gireyim. Şimdi neyin haberini gireceğim biliyor musunuz? Gilaburu suyu Kayseri'de ünlüdür biliyorsunuz. İçeriden de maç sesleri yükseliyor. <laughs> Bir de okullar 9 Eylül'de açılacakmış. İkisini gireceğim. Helal kız bana. Gerçekten 2 saatte 5 haber girdim. <laughs> Ay ama sırtım da ağrıdı. Bari bir haberim olmasaydı. Of, ne girsem ki? Kaza olmuş. Onu gireyim mi? Ya da okullar 9 Eylül'de açılacakmış ya. Ama o okunur işte. Kaza okunmaz. Böyle başımın tepesinden ayak parmak uçlarıma kadar böyle bir uyuşma. <laughs> Böyle <laughs> bir uyuşma hissediyorum. İyi hissetmiyorum kendimi. Daha makyajımı çıkartacağım. Of. Bugün ne yürüyüş yaptık, ne bisiklet sürdük. Yeter. Yemin ederim beynim durdu. Ne yani, böyle çabasız bir haber <laughs> istiyorum. Uf, ne yazacağım ya? Gerçekten şu anda hiç okulların açılacağını haber vermek istemiyorum. Ama okunacak olan da o. Ama şimdi bunu nasıl yazabilirim diye düşünüyorum. Artık benim çalışmadığı için hani böyle basit bir şey istiyorum. Ne olur, ne olur.
Allah'ım bu nasıl koşuşturmalı bir hayattır. Monotonluktan sıkılıyorduk. Açılmasını ertelediği iddiaların ardından açıklama yapan vurdu. Tamam. Tamam. 9 Eylül'de başlıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Ayrıca 6 Şubat, 2023'te yaşanan depremlerden ötürü, senden ötürü mü benden ötürü mü? Yaşanan depremlerden ağır etkilenen 11 şehir için 11 şehirde 2324 okulu güçlendirerek deprem bölgesinin de sorunsuz bir şekilde diğer okullar gibi 9 Eylül 2024 tarihinde açılacağını 25 yıldır hiç okumadığım kadar haber okumuşumdur. 20 haberle Çiğdem gününü kapatır. <laughs> Görüşmek üzere. Ay, çok yoruldum gerçekten. Makyajımızı silelim. Sırtıma masaj yapmak istiyorum ama bir halime göre kendimi yatağa atacağım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşürüz. İyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.